Tahminimce diyetisyen olarak en çok duyduğunuz sorulardan gideceğim.
Tamamdır.
Hazırsanız ilk soruyla başlıyorum.
Hazırım.
Diyet yapıyorum ama kilo veremiyorum. Sebebi nedir?
Yani yüksek ihtimalle ya sağlıklı ya sağlıksız besinleri biraz fazla yiyor olmanız lazım. Yani kilo vermenin ana mantığı kalorik açık oluşturmak olduğu için aslında, yani atıyorum siz iki bin kalori besleniyorsunuz, bana geldiniz, ben bir anamnez alıyorum, beslenmenizi dinliyorum. iki bin kalori beslenirken size iki yüz kalori açık yaratırsam o hafta aslında baktığınızda bin sekiz yüze düşürdüğüm zaman otomatikman o iki yüz kalori gün gün birikerek size kilo vermenizi sağlayan bir etken olmuş oluyor. Yani biz totalde her defasında kilo vermeye çalışan insan için kaloriyi minik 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 aslında kademeli olarak aşağı çekmeye çalışıyoruz. Ve siz kendi başınıza bunu yapmaya çalışırken hep aynı tip beslenmeyle, hep aynı kaloriyle devam ettiğiniz için aslında bir noktada tıkanıyor gibi oluyor. Diyetisyenle çalışmanın farkı aslında hem içeriği güzel ayarlıyor hem kalori dengesini düzgün ayarlıyor. Bu şekilde de kademeli bir şekilde olduğu için de hep kilo verimi devamlılığı olmuş oluyor.
Bir soru daha var. Sabahları limonlu su içiyorum, hala kilo veremedim. Limonlu suyun kilo vermede etkisi var mıdır?
Yok. <laughs> Limonlu su içiyorsunuz, neden zayıflayamıyorsunuz? Çünkü aslında e, limonlu su dediğimiz şey kan şekerini dengeleyen bir etken aslında baktığın zaman. Kan şekeri dengesi kilo vermede çok önemli bir faktör. Nedendir? Neden aslında? Çünkü açlığımızı aslında belirleyen faktör biraz kan şekeri olmuş oluyor. Biz şimdi büyük öğünler yediğimiz zaman, atıyorum çok yüksek karbonhidratlı bir öğün yediğimiz zaman kan şekerimiz çok hızlı yükseliyor. Ve bir anda top seviyeye ulaştığında tık aşağı düşüyor. Aşağı düşmesi de bizim işte ellerim titriyor, ben bir acıktım, ne oluyor bana deme hissiyatımız aslında kan şekerinin dipleri görmesinden kaynaklı.
Hmm.
Bizim istediğimiz şey aslında kan şekerinin şu hareketi yapması, şu zikzakları yapmamasını sağlamak. Limonlu su dediğimiz şey de aslında bunun bu hareketi yapmasını engelleyip birazcık daha böyle gitmesini sağlayan bir etken olmuş oluyor. Ama tek başına limonlu su içtim, kaymakları, börekleri yedim, zayıflar mıyım diye soruyorsanız mümkün değil. Yani yine ana mesele kalorik açık yaratmaya geliyor.
Anladım. Anladım. Makarna kilo aldırır mı?
Makarna kilo aldırır mı? Evet, porsiyonunu abartırsanız tabii ki kilo alabilirsiniz. Ama kilo vermeye çalışırken makarnalı bir diyet var olabilir. Ama orada kişinin beklentisini sormak gerekiyor. Yani bana bir danışan geldiği zaman her şeyi yemek istiyorum ama zayıflamak istiyorum diyorsa o zaman bunun sürecinin biraz uzun olacağını ona anlatıyorum. Yani siz bir ayda işte yedi sekiz kilo vermeyi planlıyorsanız makarna pilav yiyerek bu mümkün bir şey değil. Yani mümkün demeyeyim ama çok daha zor bir ihtimal oluyor. Ama diyelim ki işte bir ayda daha hızlı kilo vermek istiyorum, o zaman biraz makarnadan pilavdan feragat etmek gerekiyor. Yani aslında kişinin beklentisiyle alakalı bir şey. Biraz daha yavaş kilo vermek istiyorsa tabii ki makarnanın pilavının da var olduğu bir diyet gayet olabilir.
Ben makarna pilava devam etmek istiyorum. Ne kadar da ne kadar olur benim diyet programım?
Yani kişiden kişiye yine bu değişir. Aslında size makarnalı pilavlı bir diyet verdim ve siz bana iki kilo vererek geldiniz. O zaman çalışan bir metabolizmanız var demek oluyor. Totalde de bir ayda altı kilo verebilirsiniz bir erkek metabolizması olarak, bunu söyleyebilirim.
Anladım.
Kilo almak için sadece ekmek ve pilav yesem kilo alır mıyım?
Kilo alma konusu birazcık daha aslında e, kilo vermeye oranla daha zorlu bir süreç aslında baktığınızda. Çünkü kişinin mide kapasitesine bakmak lazım. Yani hangi, hangi sebepten aslında kilo alamıyor bir kişi? Önce onu ayırt etmek gerekiyor. Gerçekten mide kapasitesi küçük olduğu için mi alamıyor, yoksa işte yemek yemeyi sevmediği için mi alamıyor, yemek yemeyi bilmediği için mi alamıyor? Önce bunları ayırt etmek gerekiyor. Eğer mide kapasitesinde bir sıkıntı yoksa, yani makarnayı, pilavı aslında çok yiyor. Hani bana gelirler çünkü mesela derler ki işte ben her şeyi yiyorum. İşte niye kilo alamıyorum bilmiyorum. Evet, çünkü senin metabolizman aslında karbonhidratı yakmaya çok müsait bir metabolizma. Yani direkt aslında makarnayı, pilavı aldığında bunu enerjiye çevirip kullanabilme kapasitesi daha yüksek aslında baktığınızda. Ama bizim aslında kilo almadaki en önemsediğimiz şey proteini do- doğru düzgün alıyor olması danışanın. Yani kilo alma diyetlerindeki en önemsediğimiz şey yemeklerin sırasıdır aslında baktığınızda. Yani önce ana yemeği proteinli yiyor olması, mide kapasitesi küçük olduğu için önce onu bitirmiş olmalı. Sonrasında yer kalıyorsa pilavı, makarna yemesi, devamında çorba, salata vesaire bir şey yemek istiyorsa onlara doğru devam etmesi önemli olan faktör.
Bu yemeği bilmemek dediğiniz şey bu o zaman.
Aynen öyle.
Anladım. Bir haftada on kilo vermek böyle bir şey mümkün mü?
Bir haftada on kilo vermek mümkün. Nasıl olabilir diye soracak olursanız. Yani uçuk bir örnek tabii ki bu ama şöyle olabilir. Şimdi mide küçültme ameliyatlarını görüyorsunuz. Yani işte bu insanlar işte iki yüz kilo, iki yüz elli kilo belki daha üzerinde bir kiloya sahipler ve bunların biraz önce bahsettiğim gibi kalori değerleri belki on bin kalori alıyor günlük bu adam. Mide küçültme ameliyatlarında mide yaralı ve küçük olduğu için işte üç yüz kalorilik, iki yüz kalorilik bir sıvıya maruz bıraktığınız zaman aradaki o açıktan kaynaklı otomatikman çok hızlı bir kilo verimi gerçekleşiyor. Ha bu gerçekten yağdan giden bir kilo mu ya da ne bileyim gerçekten sağlıklı bir kilo mu tartışabiliriz bu konuda ama büyük oranda dokuların boşaldığı bir etken olduğu için verilebilir. Uçuk bir örnek ama kişinin nasıl beslendiğiyle, öncesinde nasıl beslendiğiyle alakalı bir şey. Bana bir danışan geldiği zaman e, biraz önce de söyledim, anamnez alıyorum. Yani aslında beslenmesini dinliyorum ondan. Ve beslenmesini dinlediğimde bir danışan eğer çok kalorili besleniyorsa bu diyetisyenler için aslında çok avantajlı bir şey olmuş oluyor. Çünkü diyorsun ki zaten çok yüksek kaloriyle besleniyor. Ee, birazcık kalori düşürdüğünüz anda otomatikman kilo verecek demek oluyor. Yani çok dikkat eden danışandansa diyetisyen için her zaman daha fazla yiyen danışan daha büyük avantaj oluyor. Çünkü daha fazla kilo veriyor oluyor. Yani aslında ben de paylaşıyorum tabii ki, danışanlarımı motive etmek amacıyla paylaşıyorum ama işte Instagram'da sekiz kilo verdi, on kilo verdi gibi bir sürü böyle paylaşımlar oluyor ya da görüntüler paylaşılıyor ve şöyleydi böyle oldu diye. Ama bu çok fazla diyetisyenle alakalı bir şey değil aslında. Tabii ki içeriği ayarlamak çok önemli bir faktör ama hepimiz bir protokolle çalışıyoruz baktığınız zaman. Hani gökten kimse besin indirmiyor. Burada mevzu aslında danışanın metabolizmasının nasıl olduğu, danışanın öncesinde nasıl beslendiği, yani yüksek kalorili besleniyorsa otomatikman kaloriyi azalttığınız zaman çok güzel kilolar kaybetmiş olacak. Ha, bir haftada on kilo biraz uçuk bir örnek ama dediğim gibi çok yüksek kalorili besleniyorsa e, verme ihtimali de var aslında.
Diyet yaparken akşam sekizden sonra yemek yememek zorunda mıyım?
Hiç zorunda değilsiniz. Alakası bile yok. Akşam sekizden sonra ne yediğiniz önemli olan. Aslında gün içindeki kalori yine, yani her defasında kaloriye geliyor mevzu ama gün içerisindeki o dengeyi ayarladığınız zaman sekizde siz bir hamburger menüsü yiyorsanız evet o biraz sıkıntı. Ama oturup bir ıspanak yemeğinin yanında yoğurt yiyorsanız bunu yediniz diye kendinizi suçlu hissetmenize gerek yok. Total kaloriyi ayarlayabiliyorsunuz. Total aslında o besin değerlerini ayarlayabiliyorsunuz. Protein, karbonhidrat, yağ dengesi ayarlanıyorsa sekizden sonra yenmiş olmasının hiçbir önemi yok. Sadece büyük öğünler yememek önemli olan. Ve tabii ki yatış saati de orada birazcık önemli bir faktör olmuş oluyor.
O zararlı bir şey değil mi? Yatmadan hemen önce bir şey.
Yani işte hani sekizde yiyip de saniyesinde yatmıyor olmak, en azından hani böyle bir iki saat geçmesini bekliyor olmak daha büyük avantaj oluyor. Yani vücudun onu bir hazmedebilmesi gerekiyor.
Anladım.
Sonrasında rahatsızlık vermemesi açısından.
Ya biz bu videoyu şeyden yaptık yani biliyorsunuz bu bilgiler çok fazla internette dolaşıyor ve doğru biliniyor. Çok fazla dolaşıyor ki çok fazla doğru niyetine geçmeye başladı artık. Hani hem sizden de doğru cevapları duymuş olalım. O zaman yani kısacası şöyle toparlayacaksak her şeye inanmayın, en azından bir diyetisyene danışın ki e, kendiniz için.
Evet.
Çünkü anladığım kadarıyla her sorunun çok şahsi bir doğru cevabı var.
Kesinlikle. Yani tek başına spesifik bir cevap olamaz. Diyet kişiye özel olması gerekir. Kişinin hayatına uygun ve sürdürülebilir bir şey olması gerekiyor. Ee, yani herkes fix bir liste uygulanamaz. Çünkü birinin uyanma saatiyle diğerinin yatma saati aynı değil. Ona göre de hayatına uygun bir şey oluşturmak lazım. Ya da diyet hayatınızda böyle e, sizi e, sıkıştıran bir noktada olmaması gerekiyor. Yani yine sosyalleşebileceğiniz, insanlara dahil olabileceğiniz, diyetin sizin hayatınıza adapte olabileceği bir şey olması gerekiyor.
Anladım. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Bir başka videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.